10M. Bir parça daha basabiliyoruz ya. Bir parça daha basabiliyoruz. Dur bakalım bir nasip olsun da. Bir sigara ayarlasın. Şey, ne ekleyelim buraya? Bir varıyor. Aynen ayak bir tane, doğru söylüyorsun. Bir tane ayak var zaten galiba. <clears throat> Bir tane ayak var. Ne oldu şimdi? 5, 10, 15 M basma parası var burada. 15 M basma parası var. Koyamıyoruz başka parçaya. Başka parça koyamıyoruz. Ne diyorsun? Bir tane düz atalım mı bundan? Yusuf. Gerek var mı? 14M. Trina satalım mı bir tane bundan? Önden. İlk bunu basalım, sonra tekilere geçelim. Gerek yok, basamıyoruz galiba. Para şey olmasın. Basma parası sıkıntısı yaşamayalım, dur. Bence de gerek yok. 2, 4, 6. Bir tane daha bu salacağız. Geçiyorum abi, gidiyorum. <clears throat> Bu kampta basalım mı? Bir de basalım ya.